Selamlar herkese. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün benimle ders çalışma günlüklerimin birincisine başlayacaksınız. Heyecanlıyım aslında çünkü ilk kez vlog çekeceğim. Yani uzun vlog çekeceğim. Instagram'da çekiyordum ama gün boyu hani YouTube'a konuşarak çekmemiştim. Bu benim ilk videom olacak. Videoya başlamadan önce size yeni aldığım mumu göstermek istiyorum. Böyle tatlı bir mum aldım. Biraz kötü kokuyor aslında. Yani e, yakılmadan kokuyor ve bilmiyorum, biraz marshmallow tarzı bir şey kokuyor. Aynen o tarz böyle fazla şekerli bir şey kokuyor. Hani böyle tatlı şeyleri var. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
<laughs> Anlatamadım yani.
Konuşmuyorum.
Üstünde böyle beyaz bir jölemsi bir şey var. Onun üstünde de turuncu karamel tarzı bir şey var. Şimdi yakacağım yani, çok merak ediyorum nasıl kokuyor diye. Evde çakmak yok. Şimdi bu üstümdekini ben Şubat'ta falan aldım galiba. Mart'ta, Mart'ta da almış olabilirim. Bir diyete girdim ben. Spora gittim falan. İşte Ağustos'a kadar falan on yedi kilo vermiştim. O zamanlar ilk aldığım zamanlarda uyumuyordu ama aşırı motiveydim o zamanlar kilo verme konusunda ve ablama dedim ki alalım. Aldık. Sonuçta rahatım şu an, çok da rahatım. Mutlu etti beni bu konu. Belki sizi de motive eder diye. Yine devam edeceğim ama bugün bir Aralık bu arada. Ben bu, video, bu videoyu bir Aralık'ta çekiyorum. Yılbaşına kadar artık bu dertten de kurtulalım istiyorum. O yüzden belki sizi motive eder. Bugün de bitki çayımı aldım. Yani ödem attırır inşallah. Neyse. Ben şimdi çalışma kısmına geçiyorum. Bugün ne çalışacağız? Ben programa bakacağım. Şimdi tabletimi aldım geldim. Size çevireceğim kamerayı. Siz de bakın. Yani şöyle bir sıkıntısı var maalesef. E, dikeyde çalışıyor sanırım uygulama sadece. Bakayım. Ben salak mıyım ya? Yok, ben salak değilim. Şimdi dikeyde çalışıyorum sadece. Ben koçla bir ay önce falan başladım. İşte bu hafta ikinci ayın ilk programını yaptık. Size profil fotoğrafımı göstereceğim. <laughs> Oğuz Usta'yla çektiğimiz. Neden buralar beyaz oldu? Bir anda elimde çatlıyormuş değil mi? Ben bu mumu çok tutmayayım elimde de. Problem çözeceğim. Rutin Türkçe denemesi çözeceğim. Vektörleri artık A Y T fiziğe başlayacağız. Biraz geç başladım koçluğa ve hani koçum tüm T Y T'yi baştan halledelim dedi. Tüm T Y T'yi baştan aldı ve şu an artık T Y T konularının bağlayıcı kısımları bitti diyeyim en azından. Optik falan kaldı. Matematikte problemlerden sonraki kısım kaldı. İşte sayma olasılık, permütasyon falan. Onları atlayacağız zaten.
Ama onun dışında bu şekilde bir program. Yani ben size anlatayım biraz. Bir hafta fizik yapacağız. A Y T fizik. Nereye kadar gelecektik? Bakayım. Biz vektörleri bitirecektik. Sonra kuvvet, hareket, torku da bitirecektik. Kütle merkezine kadar gelecektik. Aslında ben bu, bu hafta biraz hızlı götürüp e, hani daha ileri gitmek istiyorum. Çünkü A Y T fizikte geri kalmış gibi hissediyorum. Geçen sene de A Y T fiziğim on üçe bir gelmişti. O yüzden hani bir tık daha hızlı gidebilirim. Kümeleri bitireceğim. Mantığı bitireceğim. Fonksiyona, fonksiyonu haftaya halledeceğiz. Bunların hepsini de sonraki hafta haftaya bitirip artık A Y T matematiğe geçeceğiz. Yani üç hafta sonra değil, iki hafta sonra A Y T matematiğe geçmiş olacağız. Ben zaten polinom ve parabol çalışmıştım biraz. İkinci dereceden denklemle çalışmıştım bu sene. Ama yine de tekrardan bir tane soru bankasından bitirtirim muhtemelen koçum. Bu şekilde ilerliyoruz yani. Bilmiyorum, ben memnunum. Ben normalde koçluk alırdım ve bırakırdım hemen. Ama bu sefer bırakmadım yani. Güzel gidiyor bence. Normalde ben dayanamazdım koça. Hani üç yerden aldım sanırım. Aynen üç yerden aldım. Bu dördüncüsü. Baykuş'tan memnunum yani ben şu an. Baykuş'tan alıyorum bu arada. Söyledim bilmiyorum. Uygulamadan gösterdim ama söyledim mi hatırlamıyorum. Sizin sorunlarınız varsa, sorularınız varsa yorumdan yazabilirsiniz tabii ki. Yani cevaplamaya çalışırım. Cevaplayamazsam da öğrenip size söylerim diyeyim. Önce bir Türkçe denemesi çözeceğiz. Şimdi ben Türkçe denemesiyle başlıyorum o zaman. otuz ikiye sekiz geldi Türkçe denemem. İlk iki soru yanlış. İki tane paragraf var. Onun dışında full sözcükte anlam ve dilgisi kaçmış. Şimdi bunları en son not alacağım. Fen denemesi de çözeyim. otuz altı dakikada bitti bu arada. otuz altı dakikada otuz net. Yani fena değil otuz ikiye sekiz benim için.
Şimdi fen denemesini de çözdük. on altıya dört geldi galiba. üç, dört. Aynen, iki yanlış fizikten var. Pardon, bir yanlış bir boş fizikten var. Bir yanlış kimyadan var. Bir yanlış da biyolojiden var. Ne güzel gözüküyor arkası. Kargom geldi. Sanırım mum geldi. Bu ne arkadaşım ya? Yok abi. Ucuza mum, kaliteli mum bulamıyorsun. Biraz da bu mumla çalışalım. Şimdi ne yapacağız? Şşt, yine tutturamadım. Başlıyorum. Yani bir tane soruda çok takıldım. Uzun süre takıldım. Bayağı da uğraştım açıkçası. Çözümünü de izlemek istemiyorum hemen ama çok uğraştım. Çözümüne bakacağım şimdi.
F iki artı F üçün bileşkesi var F bir kadar. Bir de onlardan gelecek artı F bir. Yani buna
Soruyu tabletten açtığım anda gördüm çözümünü ve bünyeme büyük bir hasar verdi şu an. Hani yıldız attım, işte soru işareti attım, tekrar dönerim falan diye. Şimdi bu soru işareti ne yapacağım biliyor musunuz? İntikamımı aldığımı düşünüyorum. Şimdi camı açtım biraz. Bunu yaktıktan sonra zaten açmıştım. Ee, bunu yaktıktan sonra da biraz açayım dedim. Çünkü hani kokusu artık rahatsız etmeye başladı.
Çok güzel kokuyorlar yani. Bir de çok sağlıklı bir şey de değil. Mutlu etse de. Hep yakmıyorum zaten. Çok uzun zamandır da mum almıyorum ama bu aralar mum istedi canım. Yani kış geldiği için sanırım. Bilmiyorum. Ee, umarım çok ses gelmiyordur arkadan. Yani şu an birkaç dakika camı açmak zorundayım. Hazır o e, zaman diliminde de biraz konuşayım. Ne yaptım? A Y T fizik çözdüm üç dört beşten ama bana yetmedi biraz. Ee, zor soru görmek istedim. Kimi izledim? Fizikle Barış izledim. E, Altı Hoca'dan izledim. Bir de Özcan, Özcan Hoca'dan izledim. Soru çözümü. Hani garanti olsun istedim. Aslında vektörler için hiç gerekli bir şey değildi ama ben şimdi problem çözümüne geçiyorum. Sonrasında zaten yine konuşuruz. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bunları hatırlatmam gerekiyor, farkındayım. Konuşmak istediğiniz bir şey varsa yorumdan olur, Instagram'dan olur. Sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman yazabilirsiniz. Yorumdan direkt hızlı görürüm. Mesaj kısmı bir tık daha geç olabilir. Ama dönmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bugün hiçbir arkadaşımın mesajına bir falan bile cevap vermedim çünkü WhatsApp sildim. Ben şimdi problemlere geçiyorum. Görüşürüz. Problem çözümümü de bitirdim. Artık böyle gözlerim kapanmaya başladı. Niye bilmiyorum. E, hatta yazılar böyle parlamaya falan başladı. Biraz yoruldum. Artık yeter diyorum. Biraz da deneme analizi yapabilirdim aslında ama bugünlük bu kadar benden. Çünkü gerçekten pilim bitti. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Instagram'a da buradan bir yerden gelebilirsiniz. Linkini de zaten aşağıya koyuyor olacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki vlogda daha çok çalışırız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.